Merhaba arkadaşlar. Cikcik.com'da okey nasıl oynanır, nasıl kayıt olunur, nasıl oyuna giriş yapılır? Şu anda size onu anlatacağım. Masa üstündeki setup programını tıkladıktan sonra normal girişten gördüğünüz gibi tıklıyoruz. Burada karşımıza serverler çıkıyor. Bu serverin bir tanesini seçiyoruz. Örneğin 8 numaralı serveri seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Burada bir pencere açılıyor karşımıza. Kayıtlı giriş, misafir giriş, kayıt yapılır, kayıt güncelleme, e-mail adresi. Kayıt girişi rumuzlu olan ve şifreli olan üyeler girebilir. Buradan kayıt yapılır. Buradan kayıtlarınız güncellenir. Buradan e-mail adresiniz değiştirilir. Kayıtlı olmayan üye arkadaşlarımız misafir girişinden giriş yapabilirler. Şu anda benim kaydım yok. Giriş yapıyorum. Bilgisayarımıza bağlanıyor şu anda. Bağlandı. Burada odalarımız var. Bakın görüyorsunuz. Şimdi ben buradan bir gazozcu odasına giriş yapıyorum. Evet, girdim. Bakın burada odalar var. Bunlar, şunlar özel oda. Buralara giremezsiniz. Burada giriş yok. Giriş olmadığı için bekliyoruz. Evet. Şu anda girişimiz yok. Evet arkadaşlar. Şu anda ben başka bir misafir odasına girdim. Bakın görüyorsunuz burada odalar var. Bunların herhangi birisine oturabilirsiniz. Burada 1, 2 oyuncu var. Burada 1, 2 oyuncu var. Şu anda ben buraya oturuyorum. Evet, oturdum. Burada aynı zamanda yazışma da var. Bu yazışmayı yapabilirsiniz. Fakat misafir oyuncu da yazışma yapamıyor.
Bakın şimdi size göstereceğim. Ben buraya bir yazı yazıyorum. Ve bakın misafir oyuncular üye olunuz diyor. Yazışma yaptırmıyor. Sadece oyun oynayabiliyorsunuz. Şu anda masada 2 kişi, 3 kişi var. Oyuncu bekleniyor. Oyuncu geldiği zaman masa sahibi oyunu başlatacak. Bunlar yazabilir. Bunlar üye çünkü. Üyeler yazabilir, misafirler yazamaz. Buradan simileler gönderebilirsiniz. Bakın simileler gönderiyorum ben burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın oyuncular bekleme anında kaçtılar. Çünkü üye olmayanlarla oyun pek oynamak istemezler. Şu anda ben bu masadan çıkacağım ve başka bir masaya gireceğim. Yine aynı misafir olarak. Arkadaşlar halen oyuncu bekleniyor. Bakın oyuncu olmadığı için oynayamıyorsunuz. Böyle beklemek durumundasınız. Bu okeyin bir özelliği daha var. Onu şimdi size göstereceğim. Bakın buradan bunu indirdiğimiz zaman burada ana sayfa var. Bu ana sayfada radyoyu tıkladığınız zaman burada radyolar var. Bu radyolarda tıklayarak dinleyebilirsiniz. Bu özelliği de size buradan sunuyorum. Şu anda oyuncu olmadığı için bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyun başladı. Burada numaraları ayarlıyoruz. Bakın istediğiniz renge göre. Okey oynayanlar zaten bilir. Burada konuşma yapabilirsiniz ama misafir olduğunuz için konuşma yapamıyorsunuz. Burada kamera açabilirsiniz. Fakat misafir olduğunuzdan dolayı kamera açamıyorsunuz. Ama şu anda evet izin verdi. Ben açtım bakın kamerayı. Kamerayı buradan kapatabiliyorsunuz. Bakın daş al diyor. Daş aldım. Rastgele bir daş attım. Oyun böyle devam ediyor. İyi eğlenceler.